Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şurada küçük iki tane buzağı var. Biz artık ev kalabalık olduğu için köy odası var. Orada kalıyoruz. Bizimkiler kahvaltıyı hazırlamış. Çağırdılar. İlk defa bugün çok yatmış. Saat 8.30. Biz gidelim hemen şu hazırlıklarımızı yapalım. Kahvaltımızı yapalım. Daha sonra görüşürüz.
Bismillahirrahmanirrahim. Oturamadı bebek. Bebek oturamadı.
Günaydın öpücüğünü aldım işte.
Üşüdün mü sen?
En acı biber.
Hayır.
Aç kapını o zaman. Ben
Anlık durumumuz.
Babamı zor götürdü.
Umut sallanıyor.
Tamam kardeşine niye gider de öyle çarşısını ne bilmiyorum.
Ateşe yine yemeğimizi koyduk.
Babam
Biraz da yaprak. Böyle düzelttik, bu basılacak. Şu poşetteki de sarılacak. Hamileler turşu yiyor. Ben değil tabii. Şu. Bir de diğeri. Ailemize iki tane bebek katılıyor. Allah izin verirse.
Ver bir tane içine elimi sokmayayım, sen ver.
<laughs> Kimin gözü kaldı?
Allah seni.
Yine herkese de verdim.
Tamam salla onu.
Herkese de verdim. Al anne.
Yok ben yemem.
Öğle yemeğine pirinç pilavı yapıyorum. Annem de dışarıda odun ateşinde yeşil fasulye kırdık. Onu yaptı. Salatamızı yaparız. Abimler zaten şimdi babamla filan sorguna gittiler. Onlar yine alışveriş yapıp gelecekler. Biz böyle sürekli, abim de geldi artık günübirlik sorguna gidiyorlar. Ne eksik olursa ben gidip gidip alıyorlar. Ev kalabalık olunca eksik de bitmiyor. Yemeğimizi ben pilavımı güzelce yapayım. Sonra soframızı kurar. Hep birlikte yemeğimizi yeriz. Abimler de bir gelsin de. Fasulyemiz de pişiyor. Pilavımın da suyunu koydum. O da pişsin. Şöyle yapalım da.
Suyu çekildi.
Şöyle. Örteyim mi tamamen? Taşmaz değil mi? Yedik içtik. Bulaşıklar Zeynep Hanım'a kaldı. Evin küçük kızı. Bak bak nasıl yıkıyor bulaşıkları. <laughs> Bizim evimizin en kıymetlisi bu. Abimin bir tanecik tatlı kızı.
Saçlarını da ben ördüm. Ne güzel oldu halacığım. Değil mi halam?
Evet, çok güzel.
Zeynep Hanım bulaşıklarını yıkasın. Sonra biz yukarıya çıkalım. Bu sefer de akşam yemeği hazırlıklar başladı. Çayımızı içtik bu arada semaverde. Zaten burada ağzımız hiç boş durmuyor. Çay, kahve. Şimdi bir de abim geldi. Her gün şeye gidiyor. Sorguna gidiyor. Yine 2-3 poşet abur cubur getirmiş. Bizi besliyor sağ olsun. Benim özel çikolatamı falan da getirmiş. Şu ördeğin de yavruları var. Bak. Ne tatlılar, ne tatlılar. Hah, bir tanesi de burada. Bizim işimiz bitmek üzere. Biz yukarıya eve çıkalım. Çocuklar da gelmişler. Babam, Gülsüm, ben çıktık geldik yine Sülük Gölü'ne.
O kadar gururlu. Ta Gebeci'den Sülüğüne geliyordu.
Ama yine göremeyeceğiz herhalde sülükleri.
Bakımsız tarzında buraları kesmiş açmışlar.
Buradan girmişler.
Burayı temizlemeye çalışmış. Bir bak şeyde çıkarlar suyu zaman evler sıcağına yakın gelir. Bir de o zaman hayvanlarına gelir. Biz eşek deriz. Merkeplerinden gelirlerdi buraya. Abi kenarlara otururlardı böyle. Kadınlar şu diz kapaklarını açarlardı, ayaklarını sallarlardı.
Ha.
Ama bayağı kalabalık oluyor. Şimdi eskisi kadar yok herhalde.
Bir de tam öyle sıcağında gelemedik ki.
Bir de fazla kirlenmiş. Bakımsız olmuş yani. Yani o zaman şu otlar falan olmuyordu. Burası çok temiz oluyordu. Şuralar. Şimdi hiçbir şey, her şey şey olmuş, kirlenmiş. O kadar saz yoktu bunun içinde sazlar.
Evet, hiç göl olduğu belli olmuyor.
Temizdi, su görülüyordu. Parıl parıl. Yani su da buradaydı bak şuralardaydı. Şuralar var ya su o kadar doluydu burası. Yani su çekildikçe bunlar hep şey yapıyor. Yani insanların oturdukları yer buralar. Geldikleri zaman. Bayağı kalabalık yerler. Arabalarla, at arabasıyla.
İşte biz hep akşama doğru geliyoruz. Bir de hiç sıcakta suyun üstüne de çıkıyorlarmış bazen.
Orada insanlar şey yapar, ayaklarına falan su tuttururlar. Bir de kavanoz kavanoz götürürler. Suyla böyle alırlar.
Kaplumbağa da çokmuş da onu da göremedik daha.
Kaplumbağa şimdi çıkmaz, o da sıcakta.
O da mı sıcakta çıkıyor?
Kurbağalar falan dolu.
Atlıyorlar zaten sen yaklaşınca.
Hı hı. Baksana hep bidonlara falan hep içine atmışlar. Yani oraya ya sülük tutturmaya çalıştılar içine almak için suyuna.
Ha.
Ona sülük gelmemiş demek ki burası.
Şu gördüğünüz yer Yozgat Kalesi.
Sülük Gölü'nün görünen şurası var ya bak şurası. Şu görünen. Onun
Kerkenes Harabeleri de diyorlar.
orası.
O dağın içi boşmuş.
Orada bir yer.
Şu anda da zaten içinde kazı yapılıyormuş.
Onun üst tarafı orada bir yer.
Çok eskiden İngilizler falan varmış. Hani oralarda yaşamışlar. Bir gün kısmet olursa oraya da gideceğiz. Tam şu karşıdaki dağ. Çok merak ettim.
Kaplumbağa da göremedik. Sülük de göremedik.
Şöyle yayın.
Şuralar falan hep şey olmuş, mırık olmuş.
Ama katmıyorum renk. Herhalde.
Kaplumbağaları.
Evet.
Neden?
Sevmezdik, oyun oynardık.
Pişt, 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 pişt.
O duvara da o ördü.
Bu da yanımızdan ayrılmıyor.
Yok en azından
Yalnız kalmış burada. Değil mi oğlum?
duvarı yapmış. Bunlar mesela Ankara'dan yapmış mesela.
Bu çeşmeyi de daha yeni yaptırmışlar.
Kavga ettiği zaman kimse boynu ısırmasın diye.
5. ayın 28'i diyor.
Bacağını ısırırlarsa?
Cennetgil'in Gara Ali'nin Hacı Aziz Dündar, Hacı Satı Dündar hayratı.
Bacağı ısırırsa boynu ısırma öldürürsün onu. Ama bacaktan bir şey yapmaz da boynu ısırır zaman öldürür köpeği.
Allah kabul etsin hayırlarını.
3-4 yaşında vardır abi.
Yaptı mı?
Aha.
Çekiyor.
Yatsana lan. Kaç.
Gözlere bak. Ha, telefondan korktu.
Yat lan yat. Yat lan yerine.
Gelme. Hı.
Geldikçe ayakları açılıyor onlara.
Bu otun adını biliyor musunuz?
Onlara. Yemezlerdi çünkü. Git hadi git yürü.
Gelme gelme. Sevince hemen geliyor. Sevgiye muhtaç.
O oynamak istiyor ama.
Yat hadi. Sedat.
Oyuncu oyuncu.
Bu kız hiç korkmuyor köpeklerden.
O şey yapmaz oğlum yani.
Bak bak.
Saldırgan bir hayvan değil o. O şey yapar o. Oyun oynamaya çalışıyor.
Niye birden öyle hızlıca yapıyorsun?
Oyun oyun.
Tamam, sakin ol.
Oyun oynamak istiyor. Oyun.
Kendine bakacağız. Tamam, otur. Otur hadi.
Tamam içi otur.
Otur. Otur.
Otur lan yerine.
Aa, korkak lan.
Hemen kaçar o. O şey yapmaz.
Korkakmış.
Oyun istiyor oyun. Ha?
Bak bak. Gülsüm'le nasıl oynuyor.
Herhalde.
Ya, tam bir deli.
Oyun oynamak istiyor.
Nohut tarlasına geldik.
Hı.
Nohut yiyeceğiz.
Efendim abi?
Alın kızlar.
Şöyle.
Alın lan biraz hadi.
Yazmışsın getiriyorum abi.
Nasıl koparacağız?
Alın alın biraz.
Şöyle boylu boyunca.
Bir bakayım şöyle bir.
Ne güzel olmuş.
Ya bunlara bizim topladık olur.
Burası hep nohut tarlası.
Yazmışsın, şey Gülseren yazmışsın.
Ama boş lan ya.
A101'e yazmışsın.
Ha, bak baba şöyle.
Ha, olmamış tam ya.
Aha.
Tamam bakayım mı?
Ya bir şey.
Lan kaç tane köpek var? Bu köpekler nasıl doyuruyorlar? Bak biri gelince
Bak şu geliyor. Ama şu daha iyi. Siyah. Burada kesilmiş.
Ama şimdi gelmediler, alıştı.
buralar hep suydu işte.
Evet, akardı buna kesilmiş. Eski daha şey.
Yayla gezimiz bitti. Evimize geldik. Bizimkiler yine yemek hazırlıyorlar. Akşam yemeği. Lady de çıkmış oraya bak. Bekliyor bizi yine. Patates kızartıyorlarmış. Oo, patatesin yanına da et sote yapmışlar. Vallahi bugün menümüz çok güzel. Bunu da yengem yapmış. Oh, patatesle birlikte vallahi çok güzel olacak.
Kağıt yok mu hiç ya?
Daha demin karton gel şey getirdiler lan, çimento kağıdı. Bünyamin.
He.
Şu getirdiğin çimento kağıdından bir parça ver onlara.
Oğlum şunları üstüne alacaksın be evladım.
Ben haplarımı, ilaçlarımı bulamıyorum bu torbayla.
Semaveri sonunda yaktım.
Yenge de 5 dakika ver de kız yok burada, hemen getireyim de.
Çaya misafirlerimiz geliyor. Onun için çayı semaverde demleyelim dedik.
İlaçlarımı bulamıyorum.
Kim yiyecek?
Karşı. Hani açmadı mı Mesut?
Bizim göç başladı yine. Yatacağımız eve gidiyoruz. Akşam ezanı daha yeni okundu. Orada yemek için de şöyle abur cubur şarj aletimi falan aldım. Babam bizden önce gitti. <laughs> Aleyna arkada, annemle Gülsüm. Ah, evi geçecektim. Bizim eve geldik. Evet. Artık buradayız geceleri. Merhaba beyefendi. <laughs> Biz geldik. Burası artık bizim yatak odamız. Sadece yatmak için kullanıyoruz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.